Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu güzel kızlarımızı bugün dezenfekte ettik. İç dış parazitlerini yaptık. Bakımlarını yaptık. Bunlar ikinciye gebeleşecekler. Bu da dokuz on aylık erkek kuzumuz. Arkadaşlar Allah hepinize en iyilerini, daha iyilerini nasip etsin inşallah. Allah'ın izniyle bu iş ülkemizde daha iyi yerlere gelecek. Daha güzel yerlere taşıyacağız. Suffolk keyif arkadaşlar. İnanın yerken, gezerken, dolaşırken insana keyif veriyor. Bunların birinci kuzuları bu tarafta. Burada erkekler var. Karşıda dişiler var. Oğlum. Paşa.